Bir tebareke okuyuşunuz kabirde size hiçbir şey yaklaştırmaz. Ne yılan, ne çıyan, ne kırkayak, ne akrep, ne ondan sonra münker nekirin hışımlı böyle Rabbin kim, dinin ne, kitabın, peygamberin seni gidi. Hışımsız, nezaketen bir takım sorularımız olacak. Görev icabı geldik hanımefendi, beyefendi, Müslüman kardeşim. Bağışlayın bizi. Rabbiniz diyeceğiz. Tabii sen Allah diyeceksin. Bunda bir evvelallah. Dinin diyeceğiz. Umarız İslam diyeceksin. Kopyayı da veriyorlar. Peygamberin demeye utanıyoruz ya. Hemen salavat getirmeye başladım bile canım. Hemen heyecanlandım. Bak peygamberin deyince Allahümme salli demeye başladım bile. Kitabın zaten tebareke okuyarak ölmüşsün. Ağzında hala Kur'an mırıldanıyorsun. Kitabında Kur'an tabii ki. Kabe ile aran iyi olduğunu biliyoruz. Kıble neresi diye sormuyoruz bile. Kabe demek için zaten tetiktesin. Bacıların kardeşlerin demiyorum. İnnemel mü'minûne ihvetun ayetini yaşadın zaten. Erkeklere kardeş diye sarıldın. Öbürlerine bacım diye namusunu kabul ettin. Canına ırzına dikkat ettin. Bacı olaraktan tanımladın. Kişinin bacısına yaptığı muamele yaptın. Onun için müminat ahavatimdir. Müminler ihvanımdır demene gerek bile yok canım. Canın sağ olsun. Hadi Allah rahatlık versin. Hoşça kalın.